Zayıf görünmek, dışlanmak, saygı duyulan biri olmamak. Bunların hepsi kötü şeyler değil mi? Eminim ki kimse bu tür olaylar ile karşılaşmak istemez. Ama elbette sadece istememek yeterli değil. Diğer insanların gözünde zayıf ve itici bir kişilik olmak istemiyorsanız birçok şeye dikkat etmelisiniz. İşte bu dikkat etmeniz gereken şeylerden biri de beden diliniz. Beden diliniz üzerinde bilinçsiz olarak sergilediğiniz bazı hareketler sizin zayıf ve itici görünmenize sebep olabilir. Gelin bu videoda güçlü ve karizmatik görünmek istiyorsanız kesinlikle yapmamanız gereken beden dili hareketlerini 7 maddeyle inceleyelim. Başlamadan önce size çok önemli bir soru sormak istiyorum. Günlük hayatta istemsizce uyguladığınız hareketler, yani beden diliniz üzerine hiç düşünüyor musunuz? Bu sorunun cevabını yorumlar kısmında sizden bekliyorum. Şimdi konumuza dönelim. Beden dilimizde farkına varmadan yaptığımız bazı şeyler bizim diğer insanların gözünde zayıf ve itici biri olarak algılanmamıza sebep olabilir. Eğer bu hareketlerimizin farkında olarak bunları düzeltirsek insanların bize olan tutumu da olumlu yönde değişecektir. Yeni tanıştığınız insanlar size daha fazla saygı duymaya başlayacak ve onların gözünde daha özel bir kişilik yapısına sahip olacaksınız. Bu videoyu sonuna kadar izleyerek her bir maddeyi iyice öğrenmenizde fayda var. Birinci madde olarak asla fazla kıpır kıpır olmamalısınız. Bazı insanlar yapıları gereği çok enerjiktir. Sürekli hareket eder, bir şeylerle uğraşırlar. Bu insanları sabit tutmak neredeyse imkansızdır. Eğer siz de böyle bir karakteristik yapıya sahipseniz bunu kesinlikle dinginlemeyi öğrenmelisiniz. Elbette enerjik ve hareketli biri olmak kötü değildir. Ama eğer bu aşırıya kaçarsa insanlar sizin yanında kendilerini rahat hissetmemeye başlayacak ve bu da size olumsuzluk olarak geri dönecektir. Asla yapmamanız gereken ikinci madde ise abartılı hareketler sergilemek. Bu da aslında bir önceki madde ile birbirine benziyor. Bazı insanlar normal şartlarda sakin bir fiziksel yapıya sahip olsa da bazı duygu durumlarının içerisine girdiklerinde abartılı hareketler sergileyerek bunu dışarı yansıtıyorlar. Örneğin biriyle konuşurken aldığı bir haberden dolayı mutlu olan kadın ortalamaya oranla ellerini çok daha fazla yukarıya kaldırarak sevincini gösterebiliyor.
Bu durum o kadının karşısındaki kişi tarafından itici ve zayıf görünmesine sebep olacaktır. Üçüncü madde, sürekli saate veya telefona bakmak. Bu video içerisindeki tüm maddelerin en tehlikelisi budur. Biriyle karşılıklı bir konuşma içerisindeyken sürekli olarak telefonunuza bakmanız ya da ikide bir saatinizi kontrol etmeniz karşınızdaki kişinin kendini değersiz hissetmesini sağlayacak ve bu da size bir olumsuzluk olarak geri yansıyacaktır. İşin tehlikeli tarafı şu ki insanlar sadece acelesi olduğunda ya da saati merak ettiklerinde saatlerine bakmazlar. İnsanlar aynı zamanda gergin oldukları zamanlarda da bu tür hareketler sergileyebilirler. Örneğin bir erkek hoşlandığı bir kadın ile ilk buluşmaya çıktığında karakteristik yapısına bağlı olarak üzerinde büyük bir gerginlik hissedebilir. Bu gerginliğin sonucunda ise kendini yatıştırmak için üzerine fazla düşünülmemiş hareketler sergilemeye başlayacaktır. Örneğin bu kişi telefonunu eline alıp anlamsızca menüde dolaştıktan sonra telefonunu geri kapatabilir. Burada erkeğin istemsiz olarak yaptığı bu hareket arkasında herhangi bir kötü niyet olmamasına rağmen karşısındaki kadın tarafından kötü olarak algılanacak ve belki de o erkeğe şans vermeyi hiç tercih etmeyecektir. Bu gibi talihsiz durumlar ile karşılaşmamak için kesinlikle bu tür hareketleri sergilememelisiniz. Geldik dördüncü maddeye. Bu özellikle utangaç insanlarda sıklıkla karşılaşılabilen bir durum. Göz teması kuramamak. Konuştuğunuz insan ile göz teması kurmuyor, farklı taraflara bakmaya çalışıyorsanız bu kesinlikle aranızda olan ilişkiye zarar verecektir. Karşınızdaki insan sizin onunla ilgilenmediğinizi, ona değer vermediğinizi düşünecek ve bu da size -1 puan olarak geri yansıyacaktır. Eğer siz de utangaçlık problemlerinden dolayı göz teması kurmakta zorlanıyorsanız direkt olarak bunu yenmeniz zor olacaktır. Bu yüzden önce utangaçlığınızı yenmelisiniz. Daha sonra doğal olarak insanlar ile etkili göz teması kurmaya başlayacaksınız. Utangaçlık problemi yaşayan biriyseniz diğer kanala yüklediğim Utangaçlıktan Kurtulma adlı videoyu izleyebilir ve bu soruna bir çözüm bulabilirsiniz. Diğer bir yaygın hata ise kambur bir pozisyonda durmaktır. Günümüz çağında bu duruş şekline sıklıkla rastlanabiliyor ve çoğu insan da bunu bilinçli olarak değil, bu pozisyonda dururken kendilerini daha rahat hissederek bir alışkanlık haline getirmelerinden dolayı bu pozisyonda duruyorlar. Kambur durmayı engellemek videodaki diğer hareketlere göre düzeltilmesi daha zor bir davranıştır.
Bunu düzeltmek için düzenli olarak egzersizler yapabilir ve kambur durduğunuzu fark ettiğiniz her an duruşunuzu düzeltebilirsiniz. Bu şekilde zamanla dik bir pozisyona durmaya başlayacaksınız. 6. maddeye geçtik. Bu maddede dengeyi korumanız gereken çok ince bir çizgi var. El sıkışma çizgisi. Eğer çok yumuşak bir şekilde el sıkışarak çizginin gerisinde kalırsanız karşınızdaki insan sizi yumuşak başlı, naif ve alay edilesi bir kişilik olarak algılamaya başlayacaktır. Peki bu durumla karşılaşmamak için yeni tanıştığımız insanların elini var gücümüz ile sıkarak canlarını mı yakmalıyız? Kesinlikle hayır. Bu sefer de çizgiyi aşmış ve karşınızdaki kişiye rahatsızlık vermiş olursunuz. Bu da size bir eksi puan olarak yansır. El sıkışma biçiminiz tam da bu ikisi arasında, ortada bir yerlerde olmalıdır. Elinizi ne çok yumuşak bırakmalısınız, ne de karşınızdaki kişiyi rahatsız edecek kadar sıkmalısınız. Bu ikisi arasında kalarak kuvvetli bir el sıkışma gerçekleştirirseniz karşınızdaki insan üzerinde daha saygın bir imaj yaratacaksınızdır. Ve geldik son maddeye. Fazla geriye yaslanmak. Bu harekette insanlar tarafından farkında olmadan sıklıkla gerçekleştirilebiliyor. Özellikle bir kişiyle karşılıklı oturduğunuz zamanlarda arkanıza çok fazla yaklaşarak karşınızdaki kişiyle aranıza büyük bir mesafe koyuyorsanız bu sizi her anlamda olumsuz etkileyecektir. Karşınızdaki kişi sizin ona yeterince değer vermediğinizi düşünmeye başlayacak ve sizden zamanla uzaklaşacaktır. Bu yüzden karşılıklı konuştuğunuz kişiyle aranızdaki mesafeyi kişisel alanı da göz önünde bulundurarak olabildiğince kısa tutmaya çalışın. Videonun sonuna geldik. Eğer kişisel gelişiminize fayda sağlayacak bu tarz videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilir ve yorum bırakabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.